Kadir gecenizi tebrik ediyorum. Rabbimden bizleri Ramazan ayına ulaştırdığı gibi bayrama da sağlıkla, huzurla, afiyetle kavuşturmasını diliyorum. Sözlerimin başında bu Ramazan ayında da İsrail polisinin terör ve tetiş eylemleriyle Mescid-i Aksa'yı ve Filistinli Müslümanları hedef almasından duyduğumuz üzüntüyü ve öfkeyi belirtmek istiyorum. İbadet eden sivillere ses bombalarıyla, coplarla, plastik mermilerle müdahalede bulunmak tam anlamıyla belhum azallik bir işarettir. İsrail yönetiminin tüm samimi ikazlara ve telkinlere rağmen estirdiği bu şiddet dalgasının arkasında İçeride yaşadığı sıkışmışlığın yattığı anlaşılıyor. Bunun adı zulüm siyasetidir, kan siyasetidir, provokasyon siyasetidir. Türkiye bu saldırılar karşısında asla sessiz ve hareketsiz kalamaz. Mescid-i Aksa'ya el uzatılması, harem Şerif'in kutsiyetinin ayaklar altına alınması bizim kırmızı çizgimizdir. Kudüs'e gerektiğinde canları pahasına sahip çıkan Filistinli kardeşlerimiz yalnız değildir. Müslümanların ilk kıblesine yönelik alçak eylemleri ülkem ve milletim adına kınıyor. Bu saldırıların bir an önce durdurulması çağrısında bulunuyorum. Değerli dostlar, bugün emekli kardeşlerimizle birlikteyiz. İnsanoğlunun Uzun hayat yolculuğunun önemli dönüm noktaları vardır. Okula başlamak, işe girmek, evlenmek, çocuklarının mürüvvetini görmek ve elbette emekli bulmak bunlar arasındadır. Emeklilik hayattan kopmak değil, hayatın yeni bir evresine başlamaktır. Ömrünün en güzel, en verimli senelerini ailesine, ülkesine, milletine hizmet yolunda harcayan emekli kardeşlerim başımızın tacıdır. Hayatınızın ikinci buharında sizin yanınızda olmak, sizlere hizmet etmek bizim için şereflerin en büyüğüdür. Emek sahibi, emek vermiş kişi anlamına gelen emeklisine saygı duymak bu milletin her ferdinin boynunun borcudur. Çünkü sizler aile hayatımızın, mahalle hayatımızın, sosyal hayatımızın güvenceleri, toplumumuzun sağduyu adreslerisiniz. Salgın döneminde dünyanın pek çok yerinde emekliler adeta ölüme terk edilirken ülkemizde üzerine en çok titrediğimiz kesim olmuştur. Aynı şekilde ülkemizin modern hastaneleri ve genel sağlık sigortası sistemiyle sahip olduğu dünyanın en güçlü sağlık altyapısı en çok emeklerimize hizmet veriyor. Parklarla, yeşil alanlarla, yürüyüş parkurlarıyla, açık hava spor tesisleriyle donattığımız şehirlerimizdeki imkanlar öncelikle sizin emrinizdedir. Geçtiğimiz ay yürürlüğe giren emeklilik düzenlemesiyle 2 milyon 250 bin vatandaşımızı yaş engelinden kurtararak bu geniş aileye katılma imkanı sağladık. Bu vatandaşlarımızın bir kısmı mutlaka kendi işinde veya ücretli olarak çalışmaya devam edecektir. Bir kısmı ise bugün için sakladığı hayallerini gerçekleştirmek üzere yeni bir hayata adım atacaktır. Allah göstermesin ciddi bir rahatsızlığı engeli olmayan insan için yapacak işte uğraşacak hobide bitmez çalışırken olduğu gibi emeklilik döneminizde de sizlerin hep yanında olacağız Türkiye yüzyılını sizlerin tecrübesiyle birikimiyle geniş ufkuyla şekillendireceğiz sizler eski Türkiye'yi Eski Türkiye'nin yokluklarını, yoksulluklarını, krizlerini, acılarını, kayıplarını en iyi bilenlersiniz. Ülkemizin 20 yıldır nereden nereye geldiğini belki gençlerimize anlatmakta zorlanabiliyoruz ama sizler bunun canlı şahitlerisiniz. Huzurun, güvenin, istikrarın, sahip olduğumuz demokrasi ve kalkınma hazinesinin Eser ve hizmet siyasetinin anlamını yeni nesillere ancak siz izah edebilirsiniz. Eğitimden sağlığa, adaletten emniyete, ulaşımdan enerjiye, sanayiden tarıma, spordan sosyal yardımlara her alanda ülkemizi asırlık eksikliklerini tamamlayarak bugünlere beraberce getirdik. İnşallah şimdi Türkiye yüzyılını da birlikte inşa edeceğiz. Bu konuda sizlerden destek bekliyorum. Değerli kardeşlerim, hayatın en ağır yüklerini geride bıraktıktan sonra emeklilik döneminizi rahatça sürdürmek, bunun için gereken imkanlara sahip olmak sizlerin hakkıdır. Bunu da elbette aldığınız emekli maaşıyla yapacaksınız. Ülkemizde geçmişte emekli maaşları gerçekten çok kötü bir seviyedeydi. Hükümete geldiğimizde 66 lira. Yani o günkü kurla ancak 50 dolara tekabül eden emekli maaşı alan insanlarımız vardı. Türkiye'nin geçtiğimiz 20 yılda sağladığı büyümeden, zenginlikten emeklerimiz de istifade etti. En düşük emekli maaşını son düzenleme ile 7500 liraya yani yaklaşık 400 dolara yükselttik. Aynı dönemde asgari ücreti 184 liradan 8500 liraya, engelli aylığını 25 liradan 2400 liraya, 65 yaş aylığını yine 25 liradan 1900 liraya çıkardık. Memur, emekli ve esnaf sosyal güvenlik kurumlarını tek çatı altında toplayarak hem işlemleri kolaylaştırdık hem hizmet standardı bakımından aradaki uçurumları kapattık. Bir dönem çalışanlarımız gibi emeklilerimiz de fiş fatura toplayarak hatırlayın vergi iadesi alırdı. Hatırlıyoruz değil mi? Biz bu uygulamayı kaldırarak elde edilen yüzde dört, civarındaki geliri de maaşlara ekledik. Tasarrufu teşvik fonu ve konut edindirme yardımı gibi çalışırken yapılan kesintilerin ödemesini emeklilerimize de yine biz yaptık. Maaşlarınızın yattığı bankaların bunun için sizlere promosyon ödemesi yapmasını temin ettik. Emekli olduktan sonra ticari faaliyette bulunmak isteyen emeklilerimizin aylıklarından yapılan yüzde on beş kesintiyi önce düşürdük sonra tamamen kaldırdık. Madenciler başta olmak üzere farklı iş kollarında çalışan çok sayıda insanımıza emeklilikle ilgili avantajlar sağlayarak hakkaniyeti temin ettik. Yurt dışında çalışanların ülkemizdeki emekliliklerini kolaylaştırdık. Borçlanma imkanını genişleterek emeklilik haklarından yararlanabilmelerini özellikle önüne geçtik. PTT aracılığıyla talep eden emeklilerimizin maaşlarını evlerinde alabilmelerini sağladık. Emeklilikle ilgili işlemlerin pek çoğunun elektronik devlet üzerinden yürütülebilmesini temin ederek Kurumlardaki yığılmaların önüne geçtik. Memurların ek göstergelerinde yaptığımız yükseltmelerden emeklilerimiz de yararlandı. Tarihimizde ilk defa emeklerimize bayram ikramiyesi ödemesini biz başlattık. İlk olarak 2018 yılında Ramazan ve Kurban bayramlarında biner lira olarak başlayan bu ödemelerin tutarını önce 1100 liraya. Şimdi de 2000 liraya çıkardık. Bu listeyi onlarca maddeyle uzatmak mümkündür. Sadece en düşük emekli maaşını getirdiğimiz seviye bile başlı başına emeklilerimize verdiğimiz değerin göstergesidir. Son günlerde birileri emeklilerimizin maaşları ve ikramiyeleri üzerinden bir istismar siyaseti yürütmeye çalışıyor. Neymiş? Maaşları şöyle yapacakmış, ikramiyeleri böyle yapacakmış. Bunun için söz veriyormuş. Hatırlarsanız aynı zat mali seçimler öncesi kazandığı belediyelerden tek bir işçinin bile işinden edilmeyeceği konusunda namus sözü vermişti. Nerede namus? Ne oldu? Bunca insanlar belediyelerden ne oldu? Çıkartıldı. On binlerce insan işinden, ekmeğinden edildi. Ve bu kişi namus sözünü asla yerine getirmedi. Aynı şekilde mali idareler seçimleri öncesi belediyelerinde toplu taşımadan suya kadar her hizmeti bedava yapma sözü verdiler. Ama onların da hiçbirini tutmadılar. Hatta ekranlara çıkıp belediyeyi kazandıkları yerlerde her çiftçiye bedava traktör vereceğiz diye söylediler. Sorun bakalım ülkenin neresinde hangi çiftçiye bedava traktör vermişler. Anlaşılan şimdi de gözlerini emeklerimize kestirmişler. Her seçim öncesi yaptıkları gibi açmışlar vaat bohçasını bol keseden dağıtıyorlar. Sizlere sormak istiyorum. Biz 20 yıldır emeklerimiz başta olmak üzere milletimize verdiğimiz tüm sözleri tuttuk mu? Tuttuk. Yapacağız dediğimiz her projeyi yaptık mı? Yaptık. Çözeceğiz dediğimiz her sorunu çözdük mü? Çözdük. Ha bu arada eksiklerimiz de olmuş olabilir doğrudur. Ama verdiğimiz her sözü yerine getirerek ülkemize çağ atlattığımızı kimse inkar edemez. İşte 1 milyon 300 bin toplu konut inşaatını yaptık ve toplu konutlarımızı sahiplerine dağıttık. Mesela sizlerin emekli maaşlarını bayramlarda ve benzeri özel günlerde erken ödediğimiz olmuştur. Ama asla bir gün bile aksatmadık, geciktirmedik. Yaşadığımız deprem felaketine rağmen emeklisinden memur ve işçisine toplumumuzun hiçbir kesimini maddi açıdan mağdur etmedik. Bugün bile hem depremin yaralarını sarıyor hem de milletimizin aşını, ekmeğini büyütmeye çalışıyoruz. Allah göstermez. Bu kişi ülkenin yönetimine geçerse olacakları ben size söyleyeyim. Sözünü ettiği o ikramiye, o maaş artışlarını yapar mı bilmiyorum. Ama kesin olan şu ki emeklisinden işçisine ve memuruna kadar devlet bütçesinden maaş alan hiç kimse bir sonraki ay hesabına o paranın yatıp yatmayacağını bilemeyecektir. Bunların halef selef oldukları başkanları da böyle yapmadım. Daktilolar başbakanlığın önüne atılmadım. Bunlar da. Deprem bölgesinde yıkılan evinin yerine bir an önce yenisinin yapılmasını bekleyen vatandaşımız o yuvasına ne zaman kavuşacağını hiçbir zaman bilemeyecek. Engellisinden yaşlısına, dul ve yetiminden şehit yakını ve gazisine, devletten sosyal yardım ödemesi alan hiçbir insanımız bir sonraki ay hesabına bu paranın gelip gelmeyeceğini bilemeyecek. Çünkü bunlar ülkeyi yönetmeye, milletin dertlerini çözmeye gelmiyor. Bunlar en az yedi kişiye Cumhurbaşkanı yardımcılığı vaatlerine bakılırsa en az 50 kişiye de bakanlık makamı dağıtmaya geliyor. Ya böyle şey olur mu? Böyle devlet yönetimi olur mu? Bunlar köprüsünden tüneline, şehir hastanesinden savunma sanayi projelerine kadar yapılanları yıkmaya devam edenleri durdurmaya geliyor. Şu anda Ankara'da 4006 4006. İki tane şehir hastanemiz var mı? Var. Bu şehir hastanelerimizde sağlıkta elhamdülillah vatandaşımız en lüks hizmeti alıyor mu? Alıyor. Eskiden bu hastanelerimizin halini düşünün. Ne haldeydiler? Savaşı'nın o programını hatırlarsanız bu zaten sizlere yeter. Bunlar ülkemizi bölgesinde ve dünyada söz sahibi yapan yatırımların altında imzası olanlara dünyayı dar etmeye geliyor. Bunlar siyasette koalisyonlar, güvenlikte terör ve kaos, ekonomide kriz ve çöküş, sosyal hayatta kavga ve dövüş, dış politikada mahcubiyet ve teslimiyet demek olan eski Türkiye'yi geri getirmeye geliyor. Bunları biz söylemiyoruz. Bizzat kendileri söylüyor. Böyle bir kafanın, böyle bir zihniyetin bırakınız ülkeyi büyütmeyi, geliştirmeyi, güvende tutmayı, mevcut işleyişi sürdürmesi mümkün. Mü? Ekonomiyi iki günde yerle yeksan edecekler. Sonra da tıpkı o koltukta daha önce oturanların yaptıkları gibi Avrupa'ya, Amerika'ya gidip memur maaşı ödemek için para dilenecekler para IMF'den gidip para dilenmediler mi, mi? Niçin? Memur maaşlarını ödemek için. Peki 20 yıldır böyle bir durumu bizde gördünüz mü? Her şey zamanında tıkır tıkır ödenir. Ya bunlar otel odalarında buluştukları IMF'in ayağına çantacılarını gönderecekler. Yine el açacaklar. 3 kuruş için ülkenin onurunu ayağa düşürecekler. Göreve geldik. IMF'e olan borç neydi? 23,5 milyar dolar. Değerli kardeşlerim, 2013 yılında biz IMF'e olan borcu bitirdik ve ondan sonra bir daha IMF'i de kapımıza sokmadık. İşi böyle bitirdik. Bizim şimdi IMF'le ilgimiz yok. Her geçen gün daha da iyi olacak. Türkiye'yi 20 yıl sonra yeniden küresel lobilere bağımlı hale getirmeyi düşünüyorlar. Sizler o kötü günleri çok iyi biliyorsunuz. Türkiye'nin geçmişte neler yaşadığını çok iyi hatırlıyorsunuz. Kendinizin, evlatlarınızın, torunlarınızın geleceğini bunlara bu iş bilmez muhterislere teslim etmeyeceğinize inanıyorum. İnşallah Allah'ın izni sizlerin desteği milletimizin ferasetiyle ülkemizin böyle bir felakete uğramasına meydan vermeyeceğiz. Bu duygularla bir kez daha Ramazan-ı Şerif'inizi tebrik ediyorum. Bugün iftar soframızı bizlerle paylaştığınız için her birinize ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Efendim bizler de hitaplarından dolayı Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı ve saygılarımızı arz ediyoruz.